Günaydın. Sabah kahvesini beraber yaptık. Özlemişsinizdir diye düşündüm. O yüzden hem beraber kahve yapalım. Daha doğrusu ben kahve yapayım, siz izleyin. Sonra o sırada belki siz de kendi kahvenizi alırsınız diye düşündüm. Şu an sabah dokuz suları. Sabah dokuzda lacivert eyeliner'ın ne işi var? Waterproof'muş ve gerçekten çıkmıyor. N Y X'in bu arada. Dün sürdüm. Dünden beri çıkarmaya çalışıyorum. Gündüz denemek için sürmüştüm. Akşam arkadaşımla buluştum. Öyle şey, tamam, a, tamam çıkmıyor. Çıkmadı bari. Yani bir şey yapmayayım. Ama gece yüzümü yıkadım. Bayağı temizleyiciyle sürdüm falan. Bugün gidip e, o yağlı göz temizleyicilerini almam gerekiyor. Çünkü bayağı böyle kaldım ve bayağı bayağı muntazam duruyor. Çünkü bunu vücut dövmesi olarak falan kullanıyorlarmış. Sonra kutunun üstünde <laughs> okuyunca fark ettim. Ben waterproof akıyor elbet falan diyordum. Yok, akmıyor. Haberiniz olsun. Yani arıyorsanız böyle bir şey, herhalde siyah da aynı şekildedir. Ama vücudumda bu kadar kalan şey beni rahatsız ediyor. Neyse. Uzun zamandır görüşemedik. E, bugünü beraber geçirelim dedim. Bugün aslında Temo'nun e, kısırlaştırması var. Böyle aynı güne denk geldi. Bugünü böyle hani günümü çekerim diye düşünüyordum. O kısımları çok çekemem çünkü onunla ilgilenmek istiyorum. Ben biraz böyle şey oluyorum, e, nasıl diyeyim, korkuyorum diyeyim. Onun haricinde böyle e, gün içerisinde paylaşmak istediğim artık <laughs> ne varsa hepsine, aa, kahveye kolajen koyayım bu arada, onu unuttum. Hepsine sizi bir şekilde dahil edeceğim. Bayağıdır görüşemedik. E, bayağıdır elime kamerayı alamadım. Kafam çok yoğundu her şeyden önce. Çorlu'daydım, buraya geldim, öyle oldu, böyle oldu. Ev bakıyorduk. Normalde gerçekten hayat o kadar e, nasıl diyeyim, garip ki. Bugünkü videoda muhtemelen şey derdim size. Ya biz de işte ev bakıyoruz, bulamıyoruz. E, ne yapacağız? Hani e, kafamızda işte bir iki tane ev gezdik. Hiçbiri bize uygun değil falan. Biz e, dünden önceki akşam çok tesadüfen bir ev tuttuk. Yani istediğimiz gibi bir e, ev çıktı karşımıza ama planlı gitmedik. Çorlu'dan İstanbul'a gelirken yolda ya baksak mı ilan var acaba falan diye böyle girdik.
Dedik ki çok beğendik Can'la hepimizi. Tutuyoruz. <laughs> Çok çok güzel. Tam aradığımız gibi. Yani çok güzel, bize göre güzel. Aradığımız e, tarzda bir yerde. Tam e, neresi olduğu merak ediliyor tabii. Bizim e, başından beri isteğimiz şeydi, Silivri'ydi. Çünkü Silivri civarlarıydı daha doğrusu. Böyle ikimizin de ortak noktasında olsun. Can'ın şu an Çorlu'da e, aktif gittiği bir işi var. Ben İstanbul'da daha çok ne yapıyorsam burayla alakalıyım. Zaten Erenköy'de bir ev var falan. Ortada olsun derken gerçekten e, gönlümüze göre oldu. Çok şükür. <laughs> Hani şükür sebepleri. Sena'yı takip ediyor musunuz? O her gün böyle akşam şükür sebepleri yazıyor. Çok güzel hatırlatma oluyor. Bunu da <laughs> söylemek istedim. Alta hemen şeyini de yazarım. E, Sena'nın hesabını da yazarım. Böyle güzel paylaşımları takip etmek lazım. İnsan çünkü bazen böyle şeyleri birbirine hatırlatıyor. Çok hızlı konuştuğumu fark ettim. Yavaşlıyorum. Sonuç olarak bir ev tuttuk ve şu an evin içi boş. İster istemez. İçine o yüzden sıfırdan her şeyi koymamız lazım. Yani <laughs> en başından ve biz böyle şeydik. Hiçbir şey almayalım, ev tutunca alacağız. Ev tutunca koyacağız. Hala da bana mantıklı geliyor. Çünkü ne zaman tutulacağı, ne olacağı belli olmadığı için böyle bekletmek çok doğru gelmiyor. Bilmiyorum, ben çeyiz olayını çok doğru bulmuyorum. Bir şeyler böyle bir sene, iki sene, üç sene biriktiriliyor ve hani ilişkinin de ne olacağı belli olmuyor açıkçası. Küt diye ayrılabiliyor insanlar. O yüzden birine alınmış bir şeyi başkasıyla kullanmak bana garip geliyor. Bilmiyorum, belki benim mantığım. Ben öyle bir şey olsa, bir kız vardı Twitter'da şey yazmıştı. Çeyizlerimi satarak e, dünya turu <laughs> yaptım diye öyle bir şey olurdum herhalde. Ay Allah korusun. Başlayan şeyler doğru olduğu sürece böyle devam etsin. Sonuç olarak ortada bir ev var ve şu an böyle dün uyandık ve şey dedik. Bir dakika ya, bu piyasada bulaşık makinesi dediğin şey ne kadardır? Çamaşır <laughs> makinesi dediğin şey iyisi nedir? Ne kadardır? Nereden başlar? Hani fiyat bilgisi bile hiçbir fikrimiz olmadığı için fiyat bilgilerine dair. Ona bakıyoruz, buna bakıyoruz, işte şu ne kadar, bu ne kadardır diye. Tost yapacağım, mutfağa geldim. <laughs> Canım dedim ki tost makinesini de yazalım listeye. Tost makinesi de lazım. Her şey böyle tık tık çıkıyor. Ya mutlaka sonra da eksikler olacak ama başta böyle temel olarak mesela bir eve girdiğinizde bir saç kurutma makinesi <laughs> olması lazım ya sonuçta. Bulaşık makinesi olması lazım işte. Fırın olmalı, bir şey pişireceksiniz çünkü gibi. Ay öyle. Çok heyecanlı değil mi? Heyecanım oraya geçiyor mu? Neyse. İlk videolar nasıldı? O ilk e, nişan şeyi. <laughs> Öncesi çok stresliyim, çok stresliyim. Şu an e, orada ne kadar stresliysem ev konusunda o kadar heyecanlıyım. Çünkü ev konusu, hani Can'la hiçbir şey konuşmuyorduk. Sadece evi konuşuyorduk. Bundan üç sene önce de, beş sene önce de, on sene önce de işte ileride evimizde işte şu şu, evimiz olunca bu bu falan. Hani detayları çok sevmiyorduk ama ev her zaman bizi heyecanlandırmıştı. O yüzden Allah'ım çok şükür böyle çok şeyim. <laughs> Ne o? Mutluyum, keyifliyim. O yüzden bu videoyu, bu, bu video normalde böyle olmayacaktı. İki gün içinde hayatımda böyle kocaman bir şey değişti. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Tamam, çok da hızlı konuştum. Normalde hızlandırmaya basarlar, siz yavaşlatmaya basıp şey yaparsınız. <laughs> İzlersiniz. Ben kahve içeceğim, sonra görüşürüz. Bu arada temiz ne yapıyor onu da göstereyim.
Bu halde. Şu Fulya'nın Amerika'dan getirdiği kolajen hala bitmedi. Ama sonları diyebilirim. Yani şöyle kaldı dibinde. Aslında kolajeni düzenli kullanmak lazım. Dün bir arkadaşımla konuşurken üç aylık kür yaptığını söyledi. Zaten sürekli kullanmamak gerekiyor. üç ay üç ay böyle ara verip. Ama ben henüz o üç ayı yapamadım. Bir ay kullandım mı? Bir ay galiba düzenli kullandım. Fulya normalde bana marin kolajen getirecekti. Bana sipariş vermiş hatta ama sürpriz yapınca bana yetişmedi kargolar şu bu. Ondan geçen gün atmış, senin kolajen geldi ben kullanıyorum diye. Hayat böyledir dedim. Kime niyet gerçekten kime kısmet. Hani çok böyle atasözü laf söylüyorsun geçiyorsun bunu. Ama çok derin bir şey aslında düşününce. Kime niyet, kime kısmet. Bir de şey vardır, kısmetten öte köy yok. Onu da severim. Size şu an son baktığım şeyleri göstereceğim. Tost makinesi bakmışım. Hmm, tablo bakmışım. Bu çok güzel ayrıca. Nerede bu? Hipikon'da. Şöyle Melis Önalan çalışmasıymış. Çok güzel duruyor. Ben böyle e, soyut çalışmaları çok seviyorum. Renkler falan çok güzel görünüyor. Hadi bakalım. <laughs> Böyle böyle bir daldan bir dala. Gidiyoruz aşkım, iyileşeceğiz. İyileşeceğiz, iyileşeceğiz Temoş. Evet. Evet. Bağırmayacağız bir daha. Ya hiç canımız acımayacak. Evet. Yonca ablası biz geliyoruz. Bunu da yenisini alalım, tamam mı? Bunu sevmiyorum ben. Aferin çiçeğime. Aferin çiçeğime. Bakın çiçeğime. Haydi gidiyoruz. Çıkacağımız zaman artık hissediyor ve direkt saklanıyor ama iple çıkarttım. Yani o hileyi <laughs> yapmam gerekiyordu şu an. Hemen giyindim. Hatta kahvemi içtim içemedim. Biz gidiyoruz. Artık dönüşte falan görüşürüz diye düşünüyorum. <laughs> Gideyim bakalım neler olacak. Oh, heyecanlandım. Yine heyecanlandım. Onun heyecanlanması normal çünkü benden ona geçiyor. Ben bugün çok hızlı konuşuyorum. Görüşürüz. Eve girdim. <laughs> Şimdi şu maskeyi çıkarayım. Temayı bıraktım. Ee, bir sorun yok gibi görünüyor. Yani kızgınlık da olmadığı için yapabilecekler. Hatta girmek üzereymiş yani böyle artık nasıl anlıyorlarsa <laughs> veterinerler. Ee, herhangi bir sorun yoksa şu an başlanacak. İşte kanlarına, kanına bakıp kan değerlerine. Ben her zaman gibi çok böyle şey oldum. Heyecanlandım. Böyle telaşlanmayın falan diye beni geçirdi. Gözlerimden yani gö- gözlerim görünüyor sadece. Muhtemelen belli oluyor oradan. Şöyle bir şey söyledi dedim, yalamaması için ya da tırmalamaması için ne yapabiliriz e, ameliyat sonrasında. Bebek zıbını alın dedi. Bayağı bebek zıbını sıfır üç aylık. E, ben de buralarda ne var ne yok gittim, hiç de aklımda yok yani bebek kıyafeti nerede satılır. Dün bilsem pazar vardı, pazardan alırdım. Burada bir tane mağazaya girdim, bebek mağazasına. Şu an organik bir e, zıbın aldım. Çıt çıtlı. <laughs> Temo'ya kıymetini bilsin. Kadın şey diyor işte, var mı depoya bakayım sıfır üç aylık diye. Kız mı erkek mi dedi. Kedi dedim. Böyle, efendim dedi içeriden, yanlış anladı sandı. Yok dedim, kedi. Bayağı kedi. İlk defa bir kedi için zıbın satacağım dedi. <laughs> Dedim size de hikaye olur. Şöyle hatta göstereyim. Ben şimdi bunu yıkayacağım. Ee, hemen temiz olsun. Zaten daha altı yedi saat var Temo'yu almamıza.
O zamana kadar kurur diye düşünüyorum. Güneşe asacağım. Şöyle yıldızlı bir şey aldım ama. Organik. İlginizi çekerim. Şöyle sıfır üç aylık sıfır üç aylık olur dediler. Böyle. Akşam giymiş halini gösteririm. Sağ salim şey yapsın çıksın. Hala aklım onda çünkü. Şu an içimden güzel enerjiler gönderiyorum. Allah'ım sağ salim ay eve gelsin. Akşam Yücem'le almaya gideceğiz zaten. Şu an çok acıktım. Hemen bir şeyler yiyeceğim. Duşa girmek istiyorum. Ee, zaten şu mavi eyeliner'dan hala kurtulamadım. Kahvaltı hazırlayayım. Hatta yumurta koyayım. Hemen şöyle ben hazırlanırken ya da başka şeyler hallederken yumurtalar pişsin. Bir yandan Can'la konuşuyoruz. O da bugün son imzaları atmaya gidiyor. Böyle ben de bilgisayarın başına oturup hem kendi işlerimi halledeceğim. Şimdi bir yandan da evle ilgili bir şeyler bakıyorum. Pinterest ama parlamış yüzüm bu arada. Şunu yıkayayım. Yumurtalar haşlansın. Duşa ne zaman gireceğim şu an bilmiyorum. Nasıl vlog gibi vlog. Şunu yıkayalım. Yıkandı. Şimdi bunu güzel bir yere asayım. Zaten akşamüstü de bu tarafa güneş geliyor. Daha da güzel kurur. Biraz da klimayı açayım. Ben şöyle bir beş dakika duşa girmeye karar verdim. Çünkü sanki üstümde böyle bir toz yığını var gibi geliyor. Saçları da örmeye bir alıştım. Bir alıştım. Şu an gerçekten yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Net yani. Yeniden doğmak. Yeniden doğsam herhalde böyle hissederdim diye düşünüyorum. Ay saçımdan su damlıyor. Çok acıktım. Hemen bir dilim köy ekmeğinin üzerine iki tane yumurtayı koyacağım ve yiyeceğim. Alengirsiz. Aslında kırmızı biber olsa çiğ çiğ yemek istiyordum. Geçen annem kesmişti. Çok güzel geldi. Bayağıdan beri öyle yememiştim. Ama belki getirdim mi saysam acaba? Neyse. Bakacağız. Şimdi üstümü değiştirdim. Size yeni aldığım taytı göstereceğim. Şunu yine Erenköy pazarından. Bu kısa şöyle. Kaça aldım diye sorun. yirmi beşe almış olmam lazım. Bayağı güzel. Bu benimki M beden. Hangi sokakta Erenköy pazarı videosunu izlerseniz şuraya linkini koyuyorum. O videoda var. O videoda olan tezgahlardan biri. Zaten Erenköy pazarına gelirseniz birkaç tezgahta bunu gördüm. Yalnız gerçekten çok kaliteli. Bu kadar kısa ilk defa tayt alıyorum ama demek ki daha uzunlar bana pek yakışmıyor. Bu daha çok yakışıyor diye düşünüyorum. Yumurtaları hazırlayayım. Ekmeğime süzme yoğurt süreyim. Süzme yoğurt sürer misiniz, bilir misiniz? Bunun hatta biberlisi oluyor. Böyle üzerine biz poy koyarız ama geçen gün koydum, bütün gün ev poy koktu. O yüzden şu an koymayacağım. Böyle bir kahvaltı. Bir ara bugün ne yedim yapalım. Bayağıdır yapmadık. Işık güzel. Şimdi biraz bilgisayarı açsam mı? Önce bunu yiyeceğim, sonra bilgisayarı açacağım. Çünkü sadece yemeğe odaklanmak istiyorum.
Az önce Yücem'le konuştuk. Aramışlar onu. Veterinerde onun numarası vardı. Tema çıkmış. E, şu an küvezde dediler. E, ayılıyormuş yavaş yavaş. Anestezinin etkisi geçiyormuş. O kadar rahatladım ki şu an uykum geldi. Böyle bayağı yatıp uyuyabilirim. Şey olur ya böyle vücut direkt salar kendini. Öyle bir andayım. Klimanın önüne koydum. Daha kuruması lazım. Zaten akşama da var. Ama biraz daha kurutma makinesiyle kuruturum ya. Dışarıda da yol yapımı falan var. Az önce cips yemiş olabilirim. Ee, hatta az önce cips yedim. Çünkü P M S. Buna da sığınıyoruz herhalde değil mi? Ay, her yerde çamaşır şu an. Odanın içinde hiç bakmayalım, görmeyelim. Böyle durayım. Geçen gün Can şey diyor. İşte çamaşır makinesi lazım, kurutma makinesi şu bu. Diyorum kurutma makinesi de lazım işte çamaşır kurutma. O da mı lazım dedi. Her yerde çamaşır görmek ister misin dedim. Hayır dedi. Çünkü en nefret ettiği şey etrafta çamaşır görmek. O kuruyan çamaşır biliyorum. Sorular, ay yok sorunlar ve çözümler. Sorular ve cevaplar. <laughs> Arada açıp böyle nerede ne var, kim neyden memnun onlara bakıyorum. Tost makinesi gibi mesela, tost makinesi hassas bir nokta. Bir de Tefal'in yeni bir ütüsü çıkmış. Görmüşsünüzdür ya reklamlarda, Instagram'da falan çok döndü. Böyle kazanı var. Kendi masası da var. Böyle bayağı şey gibi, set gibi. Şeyi hayal ettim onu görünce. Çarşafı serip yatağa, onu getirip böyle direkt yatağın üstünde şöyle bir <laughs> ütüyü geçirmek bana çok mantıklı geldi. Çünkü çarşaf ütülemeyi genel olarak saçma buluyorum. Neyse bir bakayım. Aa, çok güzel şeyler var. Hipikon'da, Hipikon'da çok güzel şeyler var. Bu bir sehpa mesela şu an. Bunu göstereyim size. Sonra böyle sehpalar var. Şu şekilde. Aa, bunlar çok güzelmiş ya. Ben bunları alsam mı? Bakar mısınız? İkisi yan yana çok hoş duruyor. Böyle açık renk bir zeminde. Mesela yumuşak bir halının üstünde. Bir tane böyle krem, bir tane turuncu çok hoş durabilir. Şimdi böyle çok mermer olayına falan girmek istemiyorum. Onun üstüne sıcak bir şey koyarken falan dikkat etmek gerekiyor. Aa bak bu da çok güzel. Şu altı metal o kadar güzel ki. Üstü mermermiş ama. Ay böyle böyle şeyler işte. Vallahi tatlı telaşlar bunlar. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık benim zaten küçükken ev çizerdim ben. Öyle bir durum var. Hani mimar olmayı, bir ara iç mimar olmak istiyordum. Ama bu bahsettiğim herhalde dördüncü sınıf falan. Böyle evi çizer, işte oda oda yerleştirirdim. Burası şu odası, işte şurası spor odası bilmem ne. Tabii çocukken elinizde kalem ve kağıt olduğu için sınırsız çizme hakkınız var. Buraya bu konulur, bu böyle olur falan diye. Herhalde herkesin bir ev hayali vardır diye düşünüyorum. Şu an o hayale en yakın olduğum anlardan biri. Yani bayağı ona doğru yürüyorum şu an. O yüzden çok heyecanlıyım. Muhtemelen evi ilk gezdiğimizde ya da evi size ilk gezdirdiğimde şu an niye duygulandım. Böyle duygulu anlar yaşayabilirim, <laughs> daha duygulu anlar yaşayabilirim gibi geliyor. Böyle.
Çok adım adım gidiyoruz değil mi bu ara? Bir süredir böyle hani sanki kanal çok durağan gitti gitti gitti. Böyle altı aydır bir tuşa basıldı ve her şey değişiyor. Sürekli böyle bir şey oluyor. Yeni bir olay, yeni bir olay, yeni bir olay diye böyle güzel olaylar. Neyse ki çok şükür. Ay Allah'ım. Teşekkür ediyorum. Direndim ve uyumadım. Şunu biraz bacak arama aldım. Biraz çalıştım, biraz durdum, biraz daha çalıştım. Hala uykum var. Ama karnım çok acıktı. Şu an aklıma da en iyi fikir makarna yapmak geldi. Bunu geçen gün söylemiştim. Instagram'da gösterdim, burada göstereyim. Pasta Villa'nın sarı bezelyeden. Sarı bezelye unundan. İçinde başka hiçbir şey yok. Böyle bir şey. Ben Migros'tan marketten aldım. Migros'larda da var bildiğim kadarıyla. Küçüklerde olmayabilir ama büyüklerde vardır. Bunu yapayım. Sonra yoğurtla falan yiyeyim ben bunu. Şu an çok mantıklı geldi. Dışarıdan alsa bir şey mi söylesem diye düşündüm. Yapmayacağım. Hemen su kaynatıyorum. Şöyle hemen tek kişilik bir makarna yapacağım kendime. Hatta bu da kaynarken ben bir evi süpüreyim. Çünkü biraz hijyenik olması lazım. Temiz ameliyatlı gelecek. Hem de çok saçlar falan birikmiş yerde. İki günde. Hemen annemden arakladığımız süpürgeyi alıyoruz. Şu süpürgenin hikayesini biliyor musunuz? Ay yine kirlenmiş. Bunu daha Yücem yeni temizledi ya. İnanılmaz. O robot süpürgeler hakikaten şart herhalde. Listemize bir de robot süpürge ekleyelim. Bunu annem bana almış. Bana diye almış. <laughs> Instagram'dan anlatmıştım hatta pandemiden anlatmıştım. Bana diye almış. Bunu bir iki senedir tutuyor. Yücem'e söylüyor. Ablana da süpürge aldım aslında ben falan. Yücem diyor ki nasıl bir süpürge? Getir onu biz kullanalım diyor ve çıkardılar. Biz de Yücem'le bir iki bir süpürdük. Dedim çok rahatmış. Bunu İstanbul'a alalım biz. Derken getirdik. Süpürge gerçekten kaderimizde varmış. Ben başlıyorum. Süpürge bitti. Şak diye bitti. Bu sırada makarna da pişti. Bu arada benim yediğim makarnalar arasında normal makarna tadına en yakını bu. Ama hani öyle daha az kalorili falan düşünmeyin. Değil çünkü. Hani glutensiz besleniyorsanız ya da gluten alerjiniz var, alerjiniz varsa olabilir. Ancak geçen diyetisyen İrem böyle bir karşılaştırdı ikisini. Bayağı aynılar. Çok yakınlar yani. Biraz protein oranı bunun yüksek. Ve süzdüm. Gerçekten tam bir porsiyonluk yapmışım. Helal olsun. Tencere boş. <laughs> Bu da benim tabağım. Bu kadar iyi ayarladığımı düşünmemiştim. Bakayım yoğurt var mı? Hmm, annemin gönderdiği yoğurt hala duruyor. Ev yoğurdu olduğu için normal yoğurtlardan daha sulu. O yüzden olabildiğince yüzeyden almaya çalışıyorum. Biraz karabiber koyayım. Biraz pul biber. Şu an bayağı mantı oldu. Öyle söyleyeyim. Bir de şöyle bir baharatım vardı. Bu aslında domates sosla kullanılıyor ama çok güzel koktuğu için bunda da gider bence. Normalde makarna sosu ama domatesli soslara konuluyor. Şöyle göstereyim.
O kadar iştah açıcı duruyor ki. Göstereyim mi? Böyle. Oradan duruyor mu? Ya buradan bayağı iştah açıcı ya da ben çok acıktım. Ya da P M S'in etkisiyle gördüğüm her şeyi yiyebilirim. Şu an canım deli gibi tatlı istiyor. İnanılmaz yani. E, normalde direkt Yücem geldiği gibi künefeciye giderdim. Katmer yemek istiyorum çünkü şu an. Ama Temo'yu falan alacağız. Bir de eve gelip bırakmam onu. Başında dururum. Belki eve söyleyebiliriz. Ama söylemeyelim. Söylemesek daha iyi. Bu ara çünkü çok fazla şeker tükettim. Ve şeker tüketmek cildime iyi gelmiyor. Çok fazla tükettim. Öyle söyleyeyim yani. Her gün her gün bir şekerim vardı. Basit şekerim. Öyle söyleyeyim. O zaman bana afiyet olsun. Bu arada buncağız da kurudu. Kupkuru oldu. Klimanın önüne koydum çünkü bunu hemen. Ay giydirelim. İnşallah giyer. Giymez falan yazanlar olmuş. altmış lira verdim valla, giyecek. Her türlü. <laughs> Giymek zorunda. Çok güzel olmuş. Bu makarnanın bir diğer özelliği dedim ya, gerçek normal makarnaya benziyor diye. Diğeri de normal mesela yaptıysanız eğer mercimek makarna falan çok hamurlaşıyor. Ya da karabuğday makarna. Bu dipdiri kalıyor. Muhtemelen deneye yanıla. O yüzden sarı bezelye, bezelye kullanmışlar. Ben size nasıl göstereyim? Bir dakika, ışıkta göstereceğim. Hiç öyle dağılma, parçalanma ki az pişirmedim, iyi pişirdim. Söz konusu değil. Bu vlogda arkamdan çok fazla çamaşır göründü. İnşallah görmemişsiniz. Hı, şöyle göstereyim. Bunlar baya baya piştiler yani. Bakar mısınız? Hiçbir dağılma ibaresi yok. Yani ben hatta bunu bir gün deneyeyim. Cana falan böyle domates sosla yapıp o gün bir bakalım anlayacak mı makarna olup olmadığını. Evet, güzel fikir şu an. Alabilirsiniz diye haber geldi. Şimdi ben gidiyorum. Yücem'i beklemeyeceğim. Onun daha gelmesinden varmış. Beni bekleme dedi. Gidiyorum. Zıbını da şunun içine koydum. Ay gelince Temoş'u gösteririm. Görüşürüz. Biz geldik. Şimdi kutumuzdan çıkacağız. Temocuğum. Bitti mi sen cici mi oldun? Ay ne kadar cici. Geçmiş olsun. Herkes çok merak etti seni. Gözleri kapanmıyormuş e, operasyon sırasında. O yüzden e, açık kaldığı için kurumasın diye galiba şu etrafında bir şey sürüyorlar. Islak ıslak. Şimdi kuru pamukla süre şey yapabilir, silebilirsiniz dedi Yonca Hanım onu. Değil mi çiçeğim benim? Oo, kim gelmiş ya? Ayrıca Temo'yu severken ses tonum bambaşka bir şey oluyor. İlaç var yine. Mama aldım. Mamayı çok fazla vermeyin dedi. Ee, yüklenip böyle çok aşırı yerse kusabilir. Kusmasın diye. Ki kusma önleyici yapmışlar zaten. Gel çiçeğim. Evdeyiz kuşum. Evet. Bye bye. Damar yolu galiba bu. Ay insan o kadar içi acıyor, gittim. Getirdiler. İçeriden temiz geldi falan. Gözlerim doldu. O kadar kötü oldum ki. Sanki böyle hani onu terk etmişim oraya gibi. Yani çok garip bir psikolojiydi. Hiç tepki vermedi yalnız, gözleri şaşkın. Uyanınca da zaten öyle bakıyormuş etrafa. Şaşırmış bir şekilde.
Ve zafer benimdir. Yani umarım çıkarmaya çalışmaz. Şu an pek sevmedi. Ama giydirdim mi? Evet giydirdim. Çünkü yalamaya başladı. Yaraya doğru gidiyordu. Ay giydirdim, sevindim. Arkada da Yücem'in çorapları. Videoda görür de belki bir daha salonda çorap bırakmaz. Mamamızı da yiyoruz şu an. Bir de mamaya hemen abanmasın, böyle çok yemesin, midesi bulanabilir dediği için çok az koydum. Hayvan tabii dün gece on ikiden beri yemek yemedi. Su içmedi. Şu an saat yedi falan. Hatta yediyi geçmiş olabilir. Afiyet olsun. Hemen iyileşsin Temo. Yücem Yücem diyorum. Videonun başından beri falan. Yücem sonunda geldi. Maskesini <laughs> yapıyor. Duştan çıktı. Herkesin cuma akşamı böyle geçse. Hangi maske yapıyorsun? Ay yüzüm şişmiş. Benim maske yapmam lazım.
Skin detox arındırıcı etkili.
Paket.
Ters takmış.
Yok ya, doğru bence. <laughs> Şu an senin zaman.
<laughs> Kendimi oradan kontrol et.
Yücem dedi ki çok karnım aç, ne söylesek? Pizza mı söylesek dedi. Okey dedim. Direkt yola gelirim. Bunca ağzım daha hala. <laughs> Evde böyle bir şey var şu an, bakıp bakıp gülüyoruz ya.
Evet.
Yedin mi? Çok verme dedi ama Yonca. O yüzden biraz daha veremiyorum. Sen su iç. Okey. Sonuç olarak pizza söyledik. Ben McDonald's söylerdim de. Hocam pizza deyince McDonald's hiç istemiyorum dedi. Ay mutfağa şu an geldiğim gibi geri çıkmak istiyorum ama <laughs> çıkamıyorum çünkü Reels'ta değiliz. Oy, mutfağı göstereyim mi? Böyle. Aa, bir şey söyleyeceğim yalnız. Bunların mevsimi geldi Yücem. Bunlar acaba sen bana ev hediyesi mi getirsen ya? <laughs> Şu an. <laughs> Ne dersin? Hiçbir şey bulamazsan bunları paketle getir. Yeah, çok güzel. Üçüncüyü açmıyorum ama şöyle ikili dursunlar. Çok güzeller ya. Bunu da hatta şöyle koyalım. Buraya.
Artık Ekim bitmedi daha.
Ekim bitiyor ya. Ekim bitiyor.
Ekim bitiyor. İki ay var bu.
<laughs> on gün sonra bitiyor işte. Ay ne kadar güzel oldu.
Daha iyi var.
Pamuk bu, pamuk, pamuk, pamuk. İyiyiz değil mi? Direkt buraya mı getireyim? Mutfağa götürmemin anlamı yok. Buraya getiriyorum. <laughs> Ay şu bile kapıda asılı şu an.
Batman gibi. <laughs>
<laughs> Evet şu an gerçekten Batman gibisin. Pişt. Çok yakışmış.
Aa, ha gergin. Bu yarım kalan aşklar da güzelmiş.
Fark etmez, bir şey aç artık. Yoksa tencere tava bakmaya devam edeceğim.
Bir de kız galiba ölüyor bunda.
Ne? Ben Menekşeli Halil'i izledim bak yanında.
Biliyorum, ben de izlemiştim.
Şakasız. İzlemiş miydin sen de?
Hmm.
Bu Tefal'in setleri çok iyi ya. Ama çok büyük tencereler. Niye böyle?
Kim konuşuyor şu an?
Hepsi pilav tenceresi gibi. Ben.
Şu an kim konuşuyor?
Var mı kullanan alan? Bu tarz bir şey. Bunlar mantıklı geliyor bu setler.
Ecem gelecek mi?
Ecem şimdi gelecek. <laughs> Ben Ecem'in tencere tava bakan versiyonuyum. Tam başlıyor muyuz?
İşte aynı mı?
İkisi aynı değil, farklı. Bir tanesinde mantar var, bir tanesinde yok. O mantar çıksın diye işaretlerken içim acıyor. İçim mantar çıkar mı pizzadan? Neyse başladı. O zaman geceyi bitirelim.
Çıkar.
Görüşmek üzere. Biz pizza, film falan filan dizi bir şeyler. Videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım. Bakalım bir dahaki videoda neler olacak hiç bilmiyorum.
Gider bugün.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Bırak gideyim diyorum işte şunun peşinden.